Birileri Jungle Katarina istemiş. Selam selam selam. Kostümsüz Kata Life.
<laughs> Kostüm yok mu sende?
Yok.
<laughs> Sude'ye ne oluyor?
Dual Six.
Lan ne oluyor?
Lan Sude.
Ama
Ya ben bunu yapmak zorunda mıydım ya?
yukarılılar. Böyle kelime mi gördünüz daha önce? Anlıyordunuz. Yukarılılar tarafından yönetilmeye can attığı söylenemez. Ananın
Ananı s**eyim, bir jungle kata yapmadığımız kalmıştı ya. Şimdiden özür dilerim JAKRES. Ne oluyor oğlum chatte?
Tam genç delirdi ama.
Karda videonun adını özür dilerim JAKRES yapsak dava yer miyiz?
Ne bileyim abi, Jakres'e sor. <laughs> Flash attıktan sonra E tek atıyor bu arada maviye.
Doğru mu?
Evet, Jakres'e sor. Terina Repro'da <laughs> Flash'ı gitti.
Abi ben öleceğim bu Gromp'a. Oğlum ikinci olarak ben niye E açtım lan? W açaydım keşke.
Kule ananın mına koyayım.
Ya o ne, o pasif nerede çıktı ya?
<laughs> Katarina Jungle ya.
Yardım edin bana.
Hadi Mehmet yaparsın. Hadi Mehmet alabilirsin dedi.
Ya bok yaparım abi. Lan öldüm Red'e.
Vur. <laughs> Başaracaksın. Senin pasifinden alan hasarını çok alırsın bunları. Dal artık. Konuş artık.
Al artık boynuna beni karam. Ksante'ye E atıp Taliyah'la Tahm Kench'in arasından kaçtım. Ananı s**eyim. Ananı s**eyim, ne oluyor?
Vay be. Vay. Vay. Bir daha yap. Bir daha yap. Arda bir daha yapsana. JAKRES kes bu arayı. <laughs> Abi ilk item Rabadon alıyorlar ama.
Hiç puan ver. Kardo sokayım abi, senin bilgilerine s**eyim ben.
<laughs>
Kardo ben sıçtım ya.
Nereye? Şakaydı abi.
<laughs>
<laughs> Bunu yapmayan yoktur. <laughs> Şunu sıçıp klozete at. Ya onu yaparım ben amına.
Kardo geldim abi.
<clears throat> Abi sen geldin de o nasıl bir geliş? Mehmet. Mehmet.
15 FF.
<laughs>
Abi 15 FF. Taliyah?
Ama Celal Şengör de öldü.
Helal lan sana. Tamam, Katarina ile kurtçuk kesmece.
Mehmet böyle senin suratına yavaşça böyle sıçmaya başlasın.
Efsanevi olur abi ve ölüyor, onun onu siktiler.
<laughs> Ne oldu lan?
Onu siktiler. 2 tane kill var lan orada. 3 tane kill var. Geliyorum, 3 tane kill var. Alacağım hepsini. Geliyorum. JAKRES.
Mehmet.
JAKRES.
Kes lan iyisine. Flash ulti at lan.
JAKRES.
Ama
Ananı s**.
<laughs> abi şöyle bir Katarina oynadım. Kaç puan veriyorsun diye yollasana yayınında bunu.
Gelemiyorum amına.
Burak'dan ulti geldi. Ben motordan inebilir miyim artık? Şunların lafını aldırmasan oğlum ya.
Ananı s**eyim, öldüm lan. Yo yo, ben bunları alamam. Mümkün değil.
Öyle abi bir de orada.
Anasını s**eyimin pasifi nereye gidiyor bak.
Önümde bir kısantı olsa ben yaparım yapacağımı da. Abi Akali var bunda, FF ver. Katarina oyna şu ejdere. Katarina oynasana kardeşim.
İzle lan, geliyorum lan.
Oo tek atıyor.
Oğlum bu ne? Üçümüze birden aynı hasarı vurdu Çar.
<laughs>
Abi Lee Sin ne yapıyor?
Jhin ne yapıyorsun kardeşim? Çok güzel. Kill alamıyorum. Kısalta kaçırdım. <laughs> Aman koyayım, şu Jhin ne garip adam lan böyle.
Abi öldüm o bu çocuğuna bak. Siktir git Silver Elo'da ananı siktir git. Siktirt. Ne diyor la?
Onu ne olur ben keseyim ya. Oğlum ben tahminimle ne zaman kill alıyorum?
Yakalayın şu adamı.
Oo yani felaket. Bu kız bir felaket felaket diyor ya Killa Hakan.
Güneşi gülüşüne nasıl sığdırdın?
Köpürürsün blup blup blup. Burası merkez Fight Club.
Yok.
Tek yiyorum. Kısan temiz var. Hiçbir işe yaramıyor. Kim ADC diyor.
Giremiyorum da önden. Bizim K'Sante ne boka yarıyor oğlum gerçekten.
AD. Ay, hiçbir işe yaramıyor herif.
Bak tipe bak.
Abi Smolder tek W ile yarı can atıyor bana ya.
Tamam abi söyledim.
Mehmet!
Öldür onları Kardo. Öldür onları. Nereye vuruyorsun abi?
Ama ne yapacağım lan? Ne yapacağım lan? Flashları var ya bir de. Oğlum kaldırın lan flash'ı. Ananı öpeyim senin Penny. Orada niye farma vurdum ben ayrıca? Benim görüşüm yok ki bu oyunda. Anca onlar beni görür. Ben kimseyi göremem. Malım ben, malım ben.
Oğlum dakika 26 hala benim şey duruyor lan.
Neyi duruyor? <laughs> Kızım gel şuraya o çocuğu. Lan Beyzi kim tutacak ibneler?
Soraka koş. Soraka koş yardır. Siktirin lan.
Abi Soraka öldü. Jhin ölme. Jhin. Oh.
Oha. Jhin ölürse her şey biter.
Evet. Oh Jhin hasara bak.
Oh.
Çok güzel, çok güzel.
Riskleri seveceksin oğlum. Riskler olmadan başarı da olmaz.
Abi aldı.
Anasını arvadına kayayım, bok gibi oynuyorum.
Barona. Holfoniyet. 5'te 5. Jhin tankla Jhin.
Öldüm ama koyayım. K'Sante s**eyim, kafanı s**eyim senin.
Jhin. Jhin tankla şunu Jhin. Okey, okey.
Ya ananın annem bıcı bıcı yaptıracak.
Mehmet, Mehmet.
Ne diyor bu amına?
Mehmet sen neyi öldün ya? Akali becerdi seni.
Ne oldu oğlum? Üzerimizden ne geçti de bize hasar verdi? Oğlum göremedim ki.
Kestik, kestik. Tam kençi kestik, tam kençi kestik. Kısante hadi lan oğlum. Kısante hadi lan.
Çok iyi. Bitti bu oyun.
O da öldü, o da öldü. Oyna şurayı.
Bu oyun burada biter.
Oyna şurayı.
Bok biter.
Gitmedi.
Çık anasını anamızı s**tiler koş.
Evet, şuradan.
İçim yanar, içim kanar da.
İsyan geriye bir avuç yalan.